Herkese
Selamlar.
kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldin.
Bugünkü çekimimizi Eymen'in telefonundan yapıyoruz. Eymen, bugün biz şimdi giyindik, süslendik. Ben giyindim, süslendim. Eymen çok sportif ama sonra orada üstünü değiştireceğiz. Eymen'in mezuniyetine gidiyoruz. Yani bugün Eymen,
5. sınıf oluyor.
evet, ve bugünün şampiyonu, kralı Eymen olacak. Bugün Eymen'in günü. Biz de Eymen'in gününde Eymen'e her istediğini yapacağız mı?
Yapalım.
Yapalım. Hadi bakalım, mezuniyete gidiyoruz biz. Çocuklar, Mustafa Yiğit, siz şimdi bugün mezun mu olacaksınız? Mustafa Yiğit.
Olacak mıyız?
<laughs> Çok güzel vlog çekeceğim bugün sizlere. Eymen mezun oluyor vlogu. Çocuklar sizler de olacaksınız. Arada kendinizi sizler de seyredersiniz, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar şimdi biz mezuniyet yapacakları alana geçiyoruz.
Bence de. Orası başka sınıf.
Aa, kaç tane bizim değil mi orası?
Hepsi aynı sınıfta, neden? Ayrı ayrı sınıflarda mı?
Bilmiyorum ki. Çocuklar, çocuklar.
İkisini mi?
Nasılsınız? Mutlu musunuz? Mezun oluyorsunuz bugün.
Anne bu çöker.
Şimdi arkadaşlar Eymen'in yanına gidiyorum. Ha, buradan geçemem. Çok fena. Ne kadar dik. Nasıl çıkılacak buradan? <laughs> Çıkamıyorum.
Hayır, nerede oynayanlar?
Tamam, oradan çıkayım. Ah, buraya bir şeyler yapmışlar. Şöyle çıkalım.
Gençler.
Eymen nerede ki? Ha, Eymen'i gördüm.
Ege. Ege.
Eymen! <laughs> Bak. Eymen! <laughs> Eymen! Eymen! Eymen ne yapıyorsun? <laughs> Bana bak be! Eymen! Çok mu eğleniyorsun Eymen? Hadi ama bak birazdan üstünü değiştireceğiz. Kep atma töreniniz başlayacak çocuklar, biliyor musunuz?
Evet.
Hadi bakalım kepimizi atacağız.
Biz mezun olduk.
Eymen, Eymen mezun oluyor artık. Eymen bugün kral oldu. Eymen. Bir sürü oyuncaklara bindi. Şöyle göstereyim mi size?
Süre doldu.
Bakar mısınız?
Hayır. Çok eğlenceli.
Cihan çok mu eğlenceli?
Hayır.
Eymen, hazır mısın? Bir bak bakayım bir bana.
Eymen bir hazırlandı. Eymen şimdi şeyimize gidiyoruz. Nereye gidiyoruz Eymen?
Mezuniyete.
Mezuniyete. Bakayım bir sana. Allah'ım senin papyonunu severim ben. Bir bak bakayım arkadaşlarına bir poz ver. Yakışıklım. Heyecanlı mısın? Değil misin? Şimdi diğer sınıflar kep atıyor. Şimdi sıra bizde. Babamız geldi.
Mehmet Kerem.
Sıra sıra diplomalarını alıyorlar bizim yaramazlar.
Damla Alkan.
Eymen. Tam ya.
Melek Beken.
Anne.
İpek Piya Durmaz.
Aferin size ya maşallah.
Ondan geriye doğru sayacağız. Ortaokul için keplerimizi atacağız şimdi. İlkokulu bitiriyoruz.
Evet.
Hadi bakalım.
Eymen, Eymen.
10. Beraber sayalım.
Şöyle geçirsene. Allah çocuğunu. Tabii ki. 5, 1. Eymen. Bizim dünyanın saydı baş kurbanlar. Biraz. Ya ben sizi yerim. Aferin.
İndir indir, aşağıya indir biraz.
Karşıya bakın çocuklar. Herkes karşıya bak.
Arkadaşlar Eymen bugün mezun oldu.
Mezun oldum.
Dop dolu çok güzel bir mezuniyetimiz oldu. Bizleri takip edip bizlerin videolarına yorum yapmayı unutmayın. Eymen abonemize ne ya? Kafam döndü, çok sıcaktı arkadaşlar. Evet, videolarımıza.
Abone olup videomuza like atıp <laughs> karışamadım.
<laughs> Eymen de unuttu, karıştı.
Neyse kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bay bay.
Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.